Son zamanların en popüler konularından bir tanesi asgari ücretli futbolcular. Hatta Kerem Aktürkoğlu'nun o tek taraflı kulüple imaj hakları doğrultusundaki anlaşmaları üzerinden işte 1907 TL gibi bir rakamın iddialarla ortaya atılmış olması ki öyle bir rakam yok. Asgari ücretli futbolcularla ilgili Tahir Kum da Türkiye Gazetesi'nde hafta içinde çok güzel bir haber yapmıştı. Tam 225 futbolcunun asgari ücretli olduğunu ortaya çıkarttı. Bu da ilerleyen dönemlerde konuşulacak. Tabii Kerem'le ilgili başlayan bu süreçte diğer futbolculara ne kadar yansır yansımaz ama bu konuyu Galatasaray Kulüp Başkanı Sayın Dursun Özbek de gündeme getirdi. Konuşmasında biz de yavaş yavaş artık bu konunun biraz incelemesine başlayalım. Bakalım Dursun Başkan Kerem'le ilgili neler söyledi? Sonra yorumcularımız bu konuda neler söyleyecek, bizden ayrılmayın.
Kerem Aktürkoğlu'yla ilgili Fenerbahçeli yöneticinin yaptığı açıklama aslında olayın fazla tartışılmasına gerek bırakmadan aleniyet kazandırmıştır. Özellikle bu tip uygulamaların FIFA nezdinde, UEFA nezdinde yaptırımları oluyor. Değerli Federasyon Başkanımızın yaptığı açıklamaları bu konuda tek tip sözleşmeyle ilgili söylediklerini dikkate alırsak konunun üzerine ciddiyetle eğileceğini düşünüyorum. Konuyla ilgili zaten bir çalışma başlattıklarını ihsas etti.
Evet, konu bu. Federasyona tek tip sözleşme konusunda Galatasaray Kulübü bir itirazda bulunmuştu. Tahkim reddetmişti. Değil mi? Hatırladığım kadarıyla.
Niye ki? Ne?
Mesela hemen onu da gündeme getireyim ben sana. Grafik olarak 8. grafiği ekrana getirirsek bunu
Niye abi?
Galatasaray
da bu konuyla ilgili bir bağlantı kuralım.
Tahkim Kurulu'na başvurdu ya tek sözleşmeyle ilgili.
Sonrasında
Aha.
işte Galatasaray AŞ'nin yönetim kurulunun belli bir tarihte kararına itirazı incelendi. Yapılan müzakere neticesinde talimat değişikliklerine ilişkin TFF Yönetim Kurulu kararının hukuka aykırılık yönünde yapılan incelemesinde usule, esasa ve talimatlara aykırı bir yön bulunmadığı anlaşıldığından ayrıntısı ve diğer hususlar gerekçeli kararlarda belirlenmek üzere diye devam ediyor.
Beşiktaş'ta sadece Galatasaray itiraz etmedi. Yani orada itiraz eden Beşiktaş'ın da itirazı vardı. Şimdi Kerem Aktürkoğlu ile ilgili Dursun Başkan'ın bu geç gelen açıklaması aslında böyle birkaç defa dinlediğinizde, yani bir gün önce divan kurulu toplantısında işte orada çıkıp Süheyl Batum'du galiba birkaç kişinin bu konuyla ilgili bir şeyler söylemiş olması, işte Galatasaraylı yazarların, muhabirlerin işte bu olayı sürekli gündeme getirmesi filan. Açıklamaya dikkat ettiğinizde sanki mecburen hani açıklama olsun diye yapılmış bir açıklama. Normalde Dursun Başkan Ki Galatasaray Kulübü kendi döneminde Futbol Federasyonu'nda en çok talepte bulunan, dilekçe yazan kulüptü. Geçen sene 22 tane dilekçesi vardı Galatasaray Spor Kulübü, hatırlıyorsunuz değil mi? 22 tane dilekçe. Her hafta bir dilekçe geliyordu. Hatta ben orada yöneticiler önce Galatasaray'dan bir şey geldi mi? Yok, daha şu ana kadar gelmedi diyorlardı. Şimdi normalde toplum olarak herkesin baktığı gibi ortada böyle enteresan, tuhaf bir durum var. Yani Kerem Aktürkoğlu gibi bir futbolcunun asgari ücretle sözleşme imzalıyor olması, federasyonun tek tip sözleşme talimatı falan böyle baktığınızda yani bunun öyle şey tarafı yok yani her şey net ortada. Sayın Başkan normalde burada çıkıp şöyle bir açıklama yapardı diye düşünüyorum. Bir, 15 gün sonra yapılan bir açıklama. İki, ortada söylediği somut delil bir şey yok. Yani çok net bir şey de söylemiyor. Yani o yöneticinin söyledikleri işte diyor zaten her şeyi anlatıyor diyor. Federasyon başkanı da bu konuda zaten hassas.
Aslında biraz camia neden başkan veya yönetim sessiz kalıyor demesin diye mi?
Evet, hassas. Normalde şunu diyebilirdi. Kamuoyuna seslenebilirdi. Arkadaşlar bugün ortaya çıkan bu gerçek, Kerem Aktürkoğlu ile ilgili mevzu talimatlara aykırıdır ve bu usulsüz yapılan bir sözleşmedir. Galatasaray Spor Kulübü de bu işin takipçisi olacaktır ve Galatasaray Spor Kulübü olayın peşini bırakmayacaktır ve gerekli işlemleri de yapacaktır gibi olmalıydı aslında. Bak, çünkü bu işin usulsüz olmadığını, usule uygun hale getirilip yapıldığını kendisi de biliyor.
Peki niye böyle yapıyor?
Çünkü bu işe girerse sadece Fenerbahçe değil, kendisi dahil birçok kulübün de zarar göreceğini biliyor.
Yani bahsetmiş olduğu 225 futbolcu ile ilgili olarak.
Bu iş şöyle, yani 225 Süper Lig'i baz alalım, 24 tane futbolcu. Şunu söyleyeceğim. İnsanlar beni yine yanlış anlayacaklar.
Galatasaray'da böyle futbolcu mu var?
Arkadaşlar hani efendim yok Galatasaray'da yok öyle bir şey.
Galatasaray'da da
Hiç büyüklerde yok.
Şu aslında şöyle bir örnek versem çok mu yanlış olur? Bu olay nedir biliyor musun? Bundan 3-4 yıl önce Galatasaray Spor Kulübü'nün harcama limitiyle sıkıntıya girip transferin son günü son dakikasında 18 yaşındaki Erencan Yardımcı'yı 4.2 milyon TL'ye ikincilik kırmızı grup takımlarından Eyüpspor'a transfer etmesi gibidir. Niçin bunu yaptık? Böyle bir bedel yok.
limit aşmak için.
Niye limiti aşmak için yaptı? Şimdi orada bu şekilde limiti aşabilirsiniz. Tıpkı Fenerbahçe'nin zamanında kaleci Ertuğrul'u 1 milyon dolara vermesi gibi.
Bolu'ya vermiş olması.
İşte farklı bir şey sayabilirsiniz. Bu olayda şu arkadaşlar, bu olayda talimatlara aykırı bir şey yok. Usulsüzlük yok.
Niye? Tek tip sözleşme şimdi bu?
Bak, tek tip sözleşme ne için?
Hı.
Tek tip sözleşme kulüpler için.
Hı.
Tek tip sözleşme. Kulüp lisans talimatı ve harcama limiti kulüplerin Futbol Federasyonu'na ibraz ettikleri sözleşmenin dışında ayrıca bir sözleşme yapmalarını yasaklar. Yani kulüp lisans talimatı ve harcama limiti kulüplerin federasyona ibraz ettikleri sözleşmenin dışında başkaca bir sözleşme yapıp kulübü ekonomik olarak sıkıntıya sokmasın diye bunu yasaklıyor. Bunun da diyor cezası farklı diyor. Buradaki hadisede Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Kerem Aktürkoğlu ile ilgili yükümlülüğü sadece asgari ücretten yapılan anlaşma. Bunun dışındaki bütün sorumluluk ve yükümlülük imaj hakları adı altında yapılan sözleşmeyle Hakan Safi'de. Yani bizim talimatımız kulübe ikinci bir sözleşme yapmayı yasaklıyor. Futbolcuya ikinci bir sözleşme yapmayı yasaklamıyor. Futbolcuya üçüncü şahıslarla sözleşme yapmayı yasaklamıyor. Belki gelecekte bizim talimatımıza bu konacak. Futbolcular kulüplerin dışında üçüncü kişilerle sözleşme yapması yasaktır deseydi o zaman talimata aykırı olacak.
Mesela FIFA ilerleyen dönemlerde devreye girip de bunun önünü kesmek amacıyla Avrupa'da da yapılmasın diye. Bu çünkü etik bir şey mi? Tartışmaları yaratabilir. Bu bir açık yakalanmış. Bu açığı İtalyan, Hollandalı, Fransız bir de kullanabilir mi?
Ama şimdi
Abi şimdi burada şu açık elbette ki yakalanmış. Varsa böyle o bir yöneticiye güvenecek, onun imzasına, kaşesine güvenecek futbolcu varsa Hakan Safi bu ülkenin en zengin 60 iş adamından bir tanesiymiş. Adam güvenmiş yap. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'yla Hakan Safi bir sözleşme yapmış. 35 milyonluk sözleşme yapmış. Yarın öbürsü günü Kerem bir sıkıntıya girdiğinde, parasını tahsil edemediğinde Fenerbahçe Spor Kulübü'nün kapısını çalabilir mi?
Çalamaz.
Çalamaz.
ya.
Federasyon kapısını çalabilir, çalamaz. Artık onunla onun
Muhatap olabileceği